Şimdi eşitsizlik sistemi basitçe şöyle ifade edilebilir. Burada bir örnek olarak verilmiş. Şöyle kaydırıyorum. Şimdi eşitsizlik sistemi içerisinde birden fazla eşitsizliğin bulunduğu ifadeye deniyor. Yani birden fazla eşitsizlik söz konusuysa biz ona sistem diyoruz. Birden fazla eşitsizlik bizim karşımıza iki şekilde çıkabilir. Ya ayrı ayrı iki tane denklem biçiminde verilir. Yani diyelim ki iki x eksi altı küçüktür beş. Bir diğeri de x artı dört büyüktür sekiz gibi. Tamamen örnek olarak yazıyorum tabii. İki ayrı denklem şeklinde verilebilir eşitsizlikler bu yapıda veya tek bir denklem altında da verilebilir. Yani iki denklem tek bir denklem altında da birleştirilebilir. Tabii bunun o yapıda birleştirilmesi yine mümkün olabilir ama şu haliyle birleşmeyecek. Şöyle olabilir. Mesela iki x artı altı yazılır. Küçüktür beş büyüktür bir gibi. Bu yapıda da verilebilir. Burada da aslında iki tane eşitsizlik vardır. Ama ikisi birleştirilerek sanki tek bir eşitsizlikmiş gibi verilmiş. Biz iki tane eşitsizlik olduğunu iki tane eşitsizlik sembolünden anlıyoruz. İki tane küçüktür ifadesi olduğu için burada iki tane eşitsizlik vardır. Ki onları tek tek yazmak istersek, her bir sembol için bir tane yazdığımızı düşünürsek, şöyle aldığımız takdirde, yani buradaki eşitsizliği aldığımız takdirde ifademiz şuna dönüşecek. bir küçük iki x artı altı. Bunu siliyorum. Diğer eşitsizliği almamız halinde, yani burayı almamız halinde bizim ifademiz şuna dönüşecek. iki x artı altı küçüktür beş. Yani yine iki tane eşitsizlik var. Şimdi biz bunlardan, bu eşitsizlik sistemlerinden sadece bir tane denklem, yani bilinmeyen içeren bir tane kısım, uçlarında da sayılar olana basit eşitsizlik sistemi diyeceğiz. Mesela uçlarda buradaki gibi sayılar varsa biz buna basit eşitsizlik sistemi diyeceğiz. Bu kısaca ya da kolay bir yöntemle çözülebilir. Ama şöyle bir ifade olursa, mesela burayı siliyorum, buradaki beşi kaldırıyorum. Burada da başka bir denklem olursa, mesela x artı yedi gibi veya burada da olabilir. Eğer bilinmeyen birden fazla noktada bulunuyorsa o artık biraz karmaşık bir eşitsizlik sistemidir. Onun çözümlerini farklı bir şekilde yapacağız. Şunu siliyorum. Şimdi gelelim kendi sorumuza. Ee, bir eşitsizlik sistemi verilmiş ve bunu sağlayan kaç farklı doğal sayı vardır diye sorulmuş. Basit eşitsizlik sistemidir. Bu uçlarındakilerin sayı olmasından anlıyoruz. Uçlarındakiler sayı olduğu için basit eşitsizlik sistemidir. Bu eşitsizlik sistemi parçalanmadan çözülebilir. Yani bütün işlemler bu haliyle yapılabilir. Ayrıştırmak zorunda değiliz. Tabii yapacağımız şey şu: bir denklemi ya da eşitsizliği çözmek demek, x'i yalnız bırakmak demek. X'i yalnız bıraktığımız zaman o denklemi ya da eşitsizliği çözmüş oluyoruz.
Şimdi öncelikle yalnız kalabilmesi için yanındaki sayılardan kurtulmalıyız. Bir tane eksi sekiz sayısı var sağ tarafında. Bu eksi sekizden kurtulmalıyız. Ondan da her üç tarafa sekiz ekleyerek kurtulabiliriz. Yani şu yanına bir artı sekiz eklersek ikisinin toplamı sıfır olur. Bu sekizden kurtulmuş oluruz. Ama eşitsizlik veya eşitliklerde de aynı şey geçerli. İfadenin tek bir tarafına bir sayı ekleyip çıkaramayız. İşlem yapılacaksa bütün taraflara yapılmalı. Burada da toplam üç tane taraf vardır. Sol taraf, orta ve sağ taraf. Bütün taraflara işlem aynı anda yapılmalı. Yani ortası sekizde toplanıyorsa sağ tarafı da sekizde toplanmalı, sol tarafı da sekizde toplanmalı. Toplayalım. Şimdi yedi artı sekiz on beş yapacak. Küçük eşit eksi sekiz artı sekiz sıfırlanacak. Ortası beş x olarak kalacak. Küçüktür altmış beş artı sekiz, bu da yetmiş üç yapacak. Şimdi ortasında beş x kaldı artık. Biz x'i bulmak istiyoruz. X kalsın istiyoruz. Bu nedenle tüm tarafları şimdi de beşe bölmeliyiz. Ortayı beşe bölmemiz gerekiyor. Ama diğer tarafları da bölmek zorundayız. Tek bir tarafı bölemeyiz böyle. Bölelim. on beşi beşe bölersek üç çıkar. Küçük eşittir. Şuradaki beşler sadeleşir. X kalır ortada. Küçüktür. yetmiş üç bölü beş. Tam bölünmüyor. yetmiş üç bölü beş gibi bırakabiliriz ama biz sağlayan doğal sayıları aradığımız için bunu bölmek bizim avantajımıza olacaktır. Sayıları daha kolay tespit ederiz. Bu nedenle yetmiş üçü beşe bölüyoruz. Uzun uzun bölebiliriz. Şimdi ben direkt böleceğim. Şunu da yapabiliriz. Herhangi bir sayıyı beşe bölmek demek. Şöyle bölü beş. İstersek normal bölme yapabiliriz ama şöyle iki ile genişletebiliriz. iki ile genişletirsek üst taraf yetmiş üçün iki katı yüz kırk altı yapar. Aşağı tarafta beş çarpı ikiden on yapar. Buna dönüşür. Bir sayıyı ona bölmek demek de bir tane virgül koymak demektir. Buradaki yüz kırk altı ona bölünürse on dört virgül altı olur. İstersek bölmeyi böyle de yapabiliriz. Yani şöyle yan tarafa yetmiş üç bölü beş demek zorunda değiliz. Uzun uzun bölme yapmak zorunda değiliz. İstersek böyle yapabiliriz. Şimdi yetmiş üçü beş, beşe bölersek ya da mesela bir örnek daha yazayım onunla ilgili. Eğer yirmi altıyı beşe bölmek istiyorsak aslında bunun iki katını almalıyız. yirmi altının iki katı elli iki. Oraya da bir virgül koyarsak beş virgül iki olur. Yani böyle bölebiliriz bir sayıyı beşe. Şunları siliyorum.
Şimdi devam edelim. yetmiş üçü beşe bölüyorum. iki katını alınca yüz kırk altı yapıyor. Bir tane de virgül koyuyorum çünkü ona bölmemiz gerekiyor devamında. Bizim x'imiz üçe eşit, üçten daha büyük ya da on dört virgül altıdan daha küçük olan sayılar olmak zorundaymış. Tabii sonsuz tane sayı var bu aralıkta. üç, üç nokta bir, üç nokta iki, üç nokta üç. Ama biz sadece tam sayılarla, pardon doğal sayılarla ilgileniyoruz. Ki e, doğal sayılar da birer tam sayı oluyor zaten. Doğal sayılarla ilgileniyoruz. Bu aradaki doğal sayılarımız, şöyle yazıyorum. üçe eşit ya da üçten büyük olacak. üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir. Böyle devam edecek. on dört nokta altıdan küçük son sayımız on dört olacak. Eğer şöyle olsaydı x küçüktür on dört deseydi biz on dördü alamazdık. Çünkü x'imiz on dörde eşit olamıyor. on dörtten küçük olmak zorunda. Yalnız bizim ifademizde on dört virgül altıdan küçük olanları alabiliyoruz. on dört sayısı da on dört virgül altıdan küçüktür. Yani eşitlik olmamasına rağmen on dördü bu nedenle alabiliyoruz. Çünkü on dörtten değil on dört virgül altıdan küçük olanları alıyoruz. Sildim bunu. Şimdi sayıları bulduk. Bizden şunu istiyor. Kaç farklı değer vardır diye sorulmuş. Buradaki sayıların adedine bakacağız. İstersek tek tek sayabiliriz. Ama bunun için bir bağıntımız var. Terim sayısı bağıntısı. Şöyle kullanıyoruz. Son sayı on dört eksi ilk sayı üç. Artış miktarına bölüyoruz. Artış miktarı bir olduğu için bölmüyorum ben. Artı bir diyoruz. Bu da on dörtten üç çıkarırsak on bir, bir de burada on iki olur. Yani bu ifadeyi sağlayan on iki tane doğal sayı varmış. Şöyle denmiş, bir eşitsizlik sistemi verilmiş. Basit eşitsizlik, uçlarda sayı olmasından anlıyoruz. Kaç farklı e, x tam sayısı vardır demiş bu eşitsizliği sağlayan. Şimdi az önce ayrıntılı bir şekilde çözmüştük. Bu sefer biraz daha hızlı çözmeye çalışacağım. Yani işlemleri çok ayrıntılı yapmadan. Eksi beş küçük eşit iki x artı üç küçüktür bir şeklinde. Bizim amacımız şurayı, şuradaki üçü yok etmek. X'i yalnız bırakmak istiyoruz. Sadece x kalsın istiyoruz. Öncelikle bu üçten kurtulmalıyız. O nedenle her yere eksi üç ilave ediyorum. Yanlarına eksi üç yazıyorum her birine. Ortasına bakarsak artı üç, eksi üç birbirine götürecek. Sol taraf eksi beş, eksi üç, eksi sekiz yapacak. Küçük eşit. Ortası bunlar gittiği için sadece iki x kalıyor. Küçüktür. birden üç çıkarıyoruz. O da eksi iki olur. Amacımız x'i bulmak. Bu nedenle ikiye bölmeliyiz. Tabii tüm taraflara aynı işlemi yapıyoruz. Bir de şunu söylemeliyiz. Eğer negatif bir sayıyla bölmemiz gerekirse ya da çarpmamız, yön değişikliği yaşanır. Eşitsizliklerde negatif sayıyla çarpar ya da bölersek yön değişikliği oluyor.
Şunlar gitti. Burası negatif çıkacak. Önünde eksi var. Eksi sekizi ikiye bölüyorum. dört yapacak. Küçük eşit ortası x küçüktür. Şimdi negatif olacak önde eksi olduğu için eksi ikiyi ikiye bölersek bir olacak. Şimdi bunun çözüm kümesi eksi dört ile eksi birin arasındaki sayılar. Biz bunun çözüm kümesini arıyor olsaydık şöyle yazacaktık. Eksi dört ile eksi birin arasındaki sayılar, eksi dört tarafında eşitlik olduğu için köşeli parantez, eksi bir tarafında eşitlik olmadığı için açık parantez olacak. Yani eksi dört ile eksi bir aralığı olacak. Eksi dörtten kapalı tabii. Burada sonsuz tane sayı vardır. Sonsuz tane ondalıklı sayılar da var. Yani eksi bir nokta bir sayısı, eksi bir nokta iki sayısı, bir nokta üç, bir nokta dört, iki, iki nokta iki, iki virgül tabii negatif sıfır, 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 dokuz sonsuz tane sayı var. Hepsini tek tek ifade edemeyiz. Bizden çözüm kümesi istenmemişti ama çözüm kümesi istenirse böyle ifade edeceğiz. Şöyle bir yanılgıya düşmemek lazım. Eğer bizden çözüm kümesi isteniyor olsaydı buradaki sadece tam sayıları seçemezdik. Çünkü x'in tam sayı olması gerektiğini söylemiyor. Eğer çözüm kümesi isteniyorsa böyle ifade edilecek. Çözüm kümesi istenmiş olsaydı eksi dört, işte eksi üç, eksi iki diyemezdik çözüm kümesine. Çünkü x'lerimiz tam sayı olmak zorunda değil. Çözüm kümesi istenirse. O arada ondalıklı sayılar da var. Şunları siliyorum. Çözüm kümesi istenmiyor burada. Ben bunu siliyorum. Çözüm kümesini. Bizden istenen şey bu denklemi sağlayan tam sayılar. Tam sayıları istiyor bizden. Çözüm kümesini değil. Bütün çözümlerini değil, sadece tam sayı olanlarını istiyor. Biz de buradaki tam sayıları bulacağız. Şimdi buradaki tam sayılar, bu ifadeyi sağlayan tam sayılar bir kere eksi dörde eşit olabiliyormuş. O zaman eksi dördü alacağız. Eksi dörtten daha büyük olacakmış bizim x'imiz. Eksi birden ise küçük olacakmış. Tabii şöyle bir yanılgıya düşmemek lazım. Sayılar negatif oldukları zaman, yani bu iki tane negatif sayıyı karşılaştırırsak eksi dört ve eksi biri, eksi bir daha büyük bir sayıdır. Negatif sayılarda ne kadar sola gidersek, yani sayısal olarak ne kadar büyürse o kadar küçülür. En küçük sayımız eksi dört. Ondan bir büyüğü eksi üç, bir sonraki. Bir sonraki eksi iki. Eksi bir olmayacak. Eksi biri alamayacağız. Çünkü eksi bir kısmında eşitlik yok. O zaman eksi dört, eksi üç, eksi iki sağlıyor. Yani bu ifadeyi sağlayan üç tane tam sayı var. Ee, şöyle verilmiş eşitsizlik. Basit eşitsizlik uçlarında sayı olmasından basit eşitsizlik olduğunu anlıyoruz.
Olduğuna göre x'in tanım aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi daha önceki çözdüğümüz sorular da bizden tam sayıları istiyordu. Mesela şöyle bir durum olması halinde işte iki küçük eşit x küçüktür dokuz demesi halinde diyelim ki böyle bulmuş olsaydık ve bizden tam sayıları istiyor olsaydı şunu yazıyorduk. iki, üç, dört işte en son dokuzdan küçük olacağı için sekiz olur diyorduk. Tam sayıları bulurken böyle buluyorduk. Ama bu oradaki eşitsizliğin çözümü değil, çözüm kümesi değil. Çözüm kümesi aralık şeklinde ortaya çıkar eşitsizliklerde. Eğer bunun çözüm kümesi istenirse şöyle ifade etmeliyiz. iki ile dokuzun arasındaki sayılar olacak. İki tarafı kapalı olacak. ikiye eşit olabiliyor çünkü dokuz tarafı açık olacak. dokuza eşit olamamış. Buradaki eşitsizliğin çözüm kümesi budur ve burada da sonsuz tane sayı vardır. Yani burada iki vardır, iki virgül bir vardır, iki virgül iki, iki virgül sıfır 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 üç vardır. Bir sürü sayı var. Tek tek yazma imkanımız yok. Biz tek tek yazma işini sadece tam sayıları ya da doğal sayıları istiyorsa yaparız. Burada bir yanılgıya düşmemek lazım. Şunu siliyorum. Bizden buradaki tam sayılar istenmiyor. Çözüm kümesi, tanım aralığı demiş, çözüm kümesi gibi düşünebiliriz. Şunu siliyorum. Amacımız x'i yalnız bırakmak. Önce paydadan kurtulmalıyız. Bu nedenle her tarafı iki ile çarpıyorum. Yani şunu yapıyorum. Eksi üçün yanına iki getiriyorum. Eksi üç çarpı iki. Küçüktür. Bu e, kesrin yanına iki getireceğim. dört eksi üç x bölü iki çarpı iki. Küçüktür. beş çarpı iki. Şimdi hatta şöyle yapayım, ben bunu aynı renkte, pembe renkle göstereyim. Burada öyle yazmıştık çünkü. iki ile çarpıyorum yani her yeri. Aynı sayıyla çarpabiliriz. Tabii şuna da dikkat etmeliyiz. Eğer bu çarptığımız sayı negatif olsaydı yönler değişecekti. Ona dikkat edeceğiz. Negatif sayıyla çarpar ya da bölersek yön değişiyor çünkü. Buradaki ikiler sadeleşir. Sol tarafa bakalım. Eksi üç ile ikiyi çarpıyorum. Eksi altı küçüktür dört eksi üç x küçüktür beş ve ikiyi çarpıyorum. on oluyor. Şimdi şuradaki sayıdan kurtulmalıyım. Bu dört sayısından. Bu nedenle her yere eksi dört ilave ediyorum. Her üç tarafa. Eğer eksi dördü ilave edersek buradaki artı dört eksi dört götürür. Tabii yön değişikliği yaşanmaz. Sayıyı ekleyince olmuyor yön değişikliği. Sadece çarpınca ya da bölünce yön değişikliği yaşanır. Şöyle sağ taraftan devam edeceğim. Sol tarafa bakalım. Eksi altı eksi dört eksi on yapar. Küçüktür. Buradakiler gitti. Sadece eksi üç x kaldı ortada.
Küçüktür on eksi dört. Burası da altı oldu. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Burada eksi üç x var. Bunu e, x'e dönüştüreceğiz. Bu önündeki katsayıyı bölmeliyiz. X'i elde etmek istiyorsak. Bu nedenle eksi üçe bölmeliyiz. Tabi negatif bir sayı. Bu da yön değişikliğine neden olacak. Şimdi her yeri eksi üçe bölüyorum. Eksi üç sayısı negatif bir sayı olduğu için burada dikkatli olmamız gerekiyor. Hatta şunu kırmızı renkle gösterelim. Şunu siliyorum. Eksi üçe bölüyorum burayı. Tüm taraflar eksi üçe bölünmeli. Şöyle. Ama bu sayı negatif olduğu için yön değişikliği yaşanacak burada. Yön değişecek. Eğer negatif sayıyla çarpar ya da bölersek böyle oluyor. Şimdi bakalım. Buradaki eksiler birbirini götürecek. Artıya dönüşecek on bölü üç arası. Sol taraf. Şimdi yön değişikliği yaşanıyor. Küçüktü, büyüktüre dönüşecek. Şu orta kısma bakalım. Buradaki eksi üçler birbirini götürecek. Ortada x kalacak. Yine büyüktür olacak. Çünkü negatif sayıyla çarptığımız için eşitsizliklerin yönü değişiyor. Yukarıdaki sayı pozitif, aşağıdaki negatif, sonuç negatif olacak. altıyı üçe bölüyorum. O da iki oluyor. Yani bizim x'imiz eksi ikiden daha büyük olacakmış. on bölü üçten küçük olacakmış. Biz tam sayıları falan aramıyoruz. O yüzden on bölü üçü de bölmüyorum. Tam bölünmüyor zaten. Ondalıklı e, olarak bölmek istediğimiz zaman üç virgül üç devreden olur. Devreden bir sayıya dönüşür. Bölmüyorum. on bölü üç şeklinde bırakacağım. Tam sayı aramıyoruz çünkü. Çözüm kümesini yazacağız. Çözüm kümesini istersek şöyle yazabiliriz. on bölü üç ile eksi ikinin arasındaki sayılar olacak. İki taraftan da açık olmalı. Bu şekilde açık olmalı. Çünkü sınırlar dahil değil. Ama bu uygun bir yazılış değil aralıklarda. Aralıklarda küçük olan sayı sol tarafa yazılmalı. Büyük olan sayı sağ tarafa yazılmalı. Usul budur. Bu nedenle şu solda on bölü üç var ama on bölü üç eksi ikiden daha büyük. Eksi ikiyi sol tarafa yazıyorum. on bölü üçü sağ tarafa yazıyorum. En nihayetinde yine bu ikisinin arasındaki sayılar olacak. Yani şöyle daha basit sayılar gibi düşünürsek, mesela bizim x'imiz şu ikisinin arasında olsun, beşten küçük olsun, ikiden büyük olsun. Biz eğer beş virgül iki aralığı dersek şunu anlarız. beş ile ikinin arasındaki sayıları anlarız. iki virgül beş şeklinde yazarsak da iki ile beş arasındaki sayıları anlarız. İkisi de aynı şey demek. iki ve beş arasındaki sayılar demek. Ama doğru yazılış şudur. Küçük olanın sol tarafa yazılması şeklindedir. Doğrusu budur. Küçük olanı sola yazmalıyız. Şunu siliyorum. Bizim buradaki eşitsizliğimizin çözüm kümesi eksi iki virgül on bölü üçtür. Bu aralıktaki x'ler şu yukarıdaki eşitsizliği sağlar.